En çok sayıda insana en yüksek düzeyde mutluluk. Jeremy Bentham, bin yedi yüz kırk sekiz bin sekiz yüz otuz iki. Yasal bir reformcu ve filozof olan Jeremy Bentham insan hareketlerinin sadece iki motive edici güç tarafından acının engellenmesi ve zevkin peşinden gidilmesi yönetildiğine inanmıştır. Ahlak ve Hukukun İlkelerinde, bin yedi yüz seksen dokuz, tüm sosyal ve politik kararların en fazla sayıda insana en büyük mutluluğu elde etmek amacıyla alınması gerektiğini savunur. Bentham bu tür kararların ahlaki değerlerinin mutluluk veya haz üretmedeki yararlılıkları ya da etkinlikleriyle ilgili olduğuna inanır. Bu yararcı yaklaşımla çalışan bir toplumda bireyler arasındaki çıkar çatışmalarının yalnızca mümkün olan en geniş mutluluk ilkesiyle hareket eden yasa koyucular tarafından düzene konulacağını ileri sürer. Eğer herkes mutlu edilebilirse çok daha iyidir ama bir seçme söz konusuysa her zaman çok aza tercih etmelidir. Bentham'a göre önerdiği sistemin esas yararı basitliğidir. Bu fikirleri benimseyerek genellikle adaletsizliklere ve sıkıntılara yol açan daha karmaşık politik sistemlerin karışıklıklarını ve yanlış yorumlanmalarını engelleyebilirsiniz. Zevki hesaplamak. Bentham daha da tartışmalı olarak her birey tarafından yaşanan mutluluk düzeyinin matematiksel olarak ifade edilebileceği bir saadet hesaplaması önerir. Ona göre bu yöntemi kullanmak, zevkin üst derecesini üretmek için hesaplanmış görüşün lehinde kararlarla etik anlaşmazlıkları çözen objektif bir platform sağlar. Bentham ayrıca zevkin tüm kaynaklarının eşit değerde olduğunda da ısrar eder, yani iyi bir yemek ya da yakın arkadaşlığın sağladığı mutluluk, bir felsefe tartışmasına katılmak veya bir şiir okumak gibi çaba isteyen bir etkinlik veya eğitimden alınana eşittir. Bu, Bentham'ın sosyal sınıf ya da yetenekten bağımsız olarak herkes için erişilebilir tam mutlulukla temel bir insan eşitliğini varsaydığı anlamına gelir. Kısaca, dal, etik, yaklaşım, faydacılık, öncesi. Milattan önce dördüncü yüzyıl sonu Epikuros yaşamın esas amacının mutluluğun peşinde koşmak olduğunu öne sürer. on yedinci yüzyıl başı Thomas Hobbes suçlar için sert cezaların olduğu güçlü bir yasal sistemin daha istikrarlı ve daha mutlu topluma yol açacağını savunur. on sekizinci yüzyıl ortası David Hume ahlaki yargılarımızı duygularımızın yönettiğini öne sürer. Sonrası on dokuzuncu yüzyıl ortası John Stuart Mill genel mutluluğu arttıracağını ileri sürerek herkes için eğitimi savunur. on dokuzuncu yüzyıl sonu Henry Sidgwick bir hareketin ne kadar ahlaki olduğunun sağladığı zevkin derecesiyle doğrudan ilişkili olduğunu söyler.